Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte iPhone 4'ü inceleyeceğiz. Bit pazarından aldım ve burada da daha önce Shorts'ta videosunu çekmiş olduğum hafıza neydi onun adı? Yazılım sorunu olan diğer iPhone 4'üm. Bu şarja taktığımda boot loop yapıyor. O yüzden bunu hiçbir şekilde açamıyorum. O yüzden bit pazarında şansıma gittim ve bu iPhone'u buldum. 200 liraydı. Bence o kadar arayışıma 200 lira bence değdi. Çünkü bu telefonu böyle çalışır halde bulmak biraz zordu benim için. Zorlayıcıydı. Ve arkadaşlar hala açılmasını bekliyorum. Bir türlü açılmıyor zaten. Ve açıldı. Lafın üstüne iOS 7 yüklüymüş. Ben iOS 6 istiyordum ama 7 de bence çok hoş. Hemen kilidini şöyle açalım. Ve mükemmel renkli bir iOS 6'dan sonra çok renkli ve güzel bir arayüz bizi karşılıyor. Ama ben daha şey diye, daha nostalji diye iOS 6 istemiştim ama ben şu an fikrimi değiştirdim ve iOS 7'yi daha güzel buldum. Arkadaşlar bu telefon galiba çalıntı çünkü içinde notlarda hepsini sildim ama değişik şeyler yazıyordu. Boş verin. Arkadaşlar şimdi bir kamera performansına bakalım. Telefondan dur lan. Telefondan doğru bakamadım. Şöyle kameramıza girelim. Ve şimdi size kardeşimin çektiği 1100 tane fotoğraf, 69 tane fotoğraf çekmiş. Neyse şuradan. Burada benim kuşum Chico var. Ve Chico'nun bir fotoğrafını çektim. Bir fotoğraf çekeyim. Bu arada ben bunun video performansına baktım. Bence çok gayet güzel. Ben normalde bu senelerdeki Nokia telefonlarda böyle çamaşır makinesi gibi diye başımızı ütüleyen bir ses vardı ve bence kamera performansı güzel. Hemen çıkalım. Çıkalım arkadaşlar. App Store'a girmiyor. Deneyelim yine de bir bakalım. Buradan giriyor ama böyle burada kalıyor. Lan dur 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 dur.
Dur bir dakika. Ha doğru. Arkadaşlar ben burada böyle kalıyordu. Neyse bir çıkalım. Ben Safari'den YouTube açmayı deniyorum. Ama açılıyor ama çok böyle uzun sürede açılıyor. Ben bir bakayım, bir en azından site bir yüklensin. Arkadaşlar bunu az sonra deneyelim. Şimdi buradan o iOS 7 ile gelen o klasikleşmiş zil sesini dinleyelim. Pardon, buradan değil. Ya da bir ilk başta arkadaşlar şu genel kısmından hakkındaya tıklayalım. Burada bir dakika, seri numarası operatör yazıyor. Neyse ben burayı kapatırım. Seri numarası, e-maili falan filan yazıyor. Bir de iCloud, sim yok falan filan, böyle Wi-Fi adresi falan filan yazıyor. Ve buradan çıktım. Buradan YouTube'a biraz zor gidiyor ama ben bu kadar denemeyeceğim. Ve arkadaşlar telefonu genel olarak inceleyelim. Şu an 5.1 GB kalan depolama alanı var. Bence kamerası güzel ve ben buna şu an hattımı taksam kullanabilirim. Hatta denemeyi de düşünüyorum ama ben de Tecno Camon 30 Pro 5G olduğu için burada da görüyorsunuz. Çok da kullanasım yok ama bir kullanmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoyu yüklediğimden az sonra yeni video gelecek. Yeni shortslar atacağım ve ayrıca diğer aldığım Samsung Galaxy Ace'in inceleme videosunu çekeceğim. Şimdi ben buradan o Apple'ın ikonikleşmiş zil sesine bakacağım. Şimdi buradan sesleri tıklayalım. Bir dakika. Ah, bakın. Durun. Marimba. O efsane marimba sesi. Ben bu zil sesini çok seviyorum. Bir de şu benim en korktuğum ses. Ya oğlum, arabalara niye bu sesi koydunuz ya? Tamam o zaman teknoloji şeydi de daha iyi bir şey koysaydınız da. Bu ne lan? Şimdi bu iOS 7 ile gelen sanırsam iOS 7 ile gelen zil sesi. Bence bu gayet güzel bir zil sesi. Ve burada borsaya girebiliyoruz. Ben kafamda kuş var, bir zıplayayım. <laughs> Burada değişik değişik şeyler yazıyor. Burada saat. Burada alarm kurabiliyorsunuz. FaceTime var.
Kuşum uçuyordu. Buradan fotoğraflarda Azra'nın 500 tane çektiği fotoğraf. Kardeşimin çektiği. Ya da kardeşimin adı Azra. Şu an çizgi film izliyor ve elinde kuş var. <laughs> Gölcük mü? Ne alaka lan? Zaten bit pazarında çoğu telefon bozuk oluyor. Hatta çöp bile satıyorlar ama böyle çoğu telefon çalıntı oluyor. Böyle mesela böyle değişik random attım. Arama sonucu yok. İnternete bağlanamıyor. Ben buna bir ara sim kartımı bir kereliğine takacağım. Ve arkadaşlar videomu bitirmek üzereyim. Az sonra dediğim gibi yeni bir video gelecek kanalıma. Görüşmek üzere. Bay bay.